Evet arkadaşlar, deprem bölgesindeyiz. Burası amcamın konteyneri. Tabii elektrik yok burada. En azından telefonları şarj edecek, lambaları yakacak, ufak da bir mini televizyon çalıştıracak bir sistem ayarlamamız gerekiyordu. Ayarladık. Kablolarımızı aldık. Yaklaşık 100 wattlık bir panelimiz var. Şu şekilde konnektörleri birbirine takıyoruz. Kişiye temas etmemesine dikkat edelim. Diğer konnektörü de yaklaşabiliriz. Buraya diğer konnektörü de bu şekilde buraya takıyoruz. Soketli olunca bu şekilde en güzel. Hani ufak tefek sistem ama bu da. Hani normal kablo kullananlar var. Ya onlar oksitleme yapıyor. Güç de kayboluyor. En güzeli bu. Yağmur yağsa, yaş yağsa yine de herhangi bir sıkıntı yapmayacak. Tamam, belki amatör bir sistem ama en azından kullanacağız yani. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Bu şekilde. Manzaramız da güzel bu arada. Şey yapacak olursak. Evet. Şöyle konvektörleri oraya temizce sabitledik. Güneş panelimizi de sabitledik ve kabloları aşağıya temiz bir şekilde gönderdik. Güney cephesini görecek şekilde ayarladık. Ki en azından daha fazla verim alabilelim. Burayı yakından alalım. Evet. Şu şekilde. LNB'yi buldun mu amca?
He?
LNB'yi buldun mu?
Bilmiyorum. Vallahi LNB ne yapıyor? Gerek yok mu malzeme olduğunu biliyorum ben.
Bu alanı inverter bağlantısını yapıyoruz. Ama amatör bir sistem, küçük. Yukarıda 100 wattlık bir panel var. En azından aydınlatmaların ve ufak bir mini televizyonu çalıştırmak için aydınlatma, işte telefon şarjları Televizyonu çalıştırmak için gördünüz. 300 wattlık bir inverter. Tomatech marka. Sponsorluk da almadık ama yine de şey yapmış olalım. Pabuçları buraya bağladıktan sonraki bağlantımızı yapmış olacağız. Evet, kablo çıkışımızı buradan verdik. Tabii küçük amatör bir sistem olduğu için MPPT bir sistem kullanmadık. PWM bir şarj kontrol cihazımız var. Akümüz şu an bayağı boştu. Yeni yeni dolmaya başladı. Bu şekilde görüyoruz zaten 13.3 volt gösteriyor. Bağlantılarımızı yaptık. Şu an elimizde pabuçlar olmadığı için düz bağladık da en azından elektrik alıyoruz mu diye baktık. Şimdi bu kısımlara pabuç ve şu kablolar değişecek. Bunlar ince. Şunun gibi kalın güç kablolarını bağlayacağız. İnvertörümüzü de bağlantısını yaptık. Şu şekilde yine deneme amaçlı tabi bu şekilde yapıyoruz. İlk bir elektriğimizi verelim. Şu şekilde güç verdiğimizde yeşil ışığın yandığını görüyoruz. İnvertör şu an çalışıyor. Bu konumda bir de elektriğimizi verdiğimizde sonucu göreceğiz. Tabi dediğim gibi şu bağlantıları biz test etmek amaçlı yaptık. Görüldüğü üzere bunlar çok ince. Hani şöyle ikili yaptım ama şu an için sorun çıkarmasın diye. Bunlar ince. Bunlar 220 volt için kullanılan kablolar. Şu şekilde düşük voltajlar için kullanılan 12 volt için, 24 volt için ayrı kablolar var. Bunlardan kullanacağız. Bu şekilde elektriğimizi verdik. Mehmet amcamın, hoca amcamın evini, konteynerini. Biraz
İyi oluyor mu? Sıktı mı?
yok, görünüyor, sıkıntı yok. Yani en azından lambalar ve televizyon, telefon şarjı çalışacak sistemi oluşturduk arkadaşlar.